Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Caner, bildiğiniz gibi Amerika'dan size yayınlar yapıyorum. Klimanın sesini kısalım, çok etkilemesin. Ee, bildiğiniz gibi ben New York'ta yaşıyorum, Amerika'da, Long Island'dayım. Yaklaşık yedi sene oldu. Videoya başlamadan önce lütfen beğenilerinizi ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu video kısa bir video olacak. Güncel gelişmelerden bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz şu an Amerika'da Amerikan başkanının isteğiyle e, bütün göçmenleri yakalama üzerine bir plan yapmış durumda şu an Amerika'nın e, polisleri. Gerçi bunlar normal polis değil arkadaşlar. Bu işi yapan özel bir birim var. Onlara I C E deniyor. I C E polisleri. Bu arkadaşlara anladığım kadarıyla belli bir emir verilmiş. İşte e, şu kadar günde insan yakalayın, bunları şey yapın diye. Bu, bu arkadaşlar da e, bu hedefi tutturmak için sürekli baskın yapıyorlar. Artık o derece ki e, mesela burada şöyle yerler oluyor. Bazı sanayi e, yerlerin yanında, yani sanayi girişleri veya böyle hafif köspe yerlerde belirli e, insanlar toplanıyor sabahları yedide sekizde falan. Oralara construction yapan, yani böyle iş yapan, ev için işte ne bileyim e, herhangi bir construction için, elektrik için falan insanlar gidiyor oraya kamyonlarıyla. Oradan kaç kişi lazımsa üç beş kişi topluyorlar. Aynı eskiden Kemal Sunal'ın filmi vardı ya, hani insanları sokaktan topluyorlardı. Aynen öyle yerler var. Ve bu insanlar genelde buranın emekçisi oluyor. Hani e, il, büyük ihtimalle göçmendir, kaçaktır, kaydı kuydu yoktur. Benim e, önceden ben çalıştım mesela bir elektrik kurumunda. Tabii sormadım onlara ama bu insanlar Amerika'nın en pis işlerini yapıyorlar arkadaşlar. Elektrik işi burada çok pis. Çünkü yeni binalar değil, binalar hep eski. Her yerinden fare çıkıyor, hamam böceği çıkıyor. Tuvalet işi, kanalizasyon işi hep eski altyapı, her şey pis. Bu pis işleri yapan göçmenler genellikle e, bu Hispanik, Latinoslar, Latinler. Bunların toplandığı yerlere gidip buradan elemanları tak tak alıyorlar arkadaşlar. Çünkü kolaylarına geliyor böyle hedefi tutturmak. Ya da işte Home Depot'un ya kenarında Home Depot diye bir yer var burada. Construction, e, tamir malzemeleri satıyor, her şeyi satıyorlar. Orada bekliyor bazı kişiler belli yerlerde. Her yerde olmuyor ama belli yerlerde. Oradan gidip insanları topluyorlar ve e, bunları e, Önce bir yakalıyorlar. Ondan sonra da bunları işte mahkemeye sevk ediyorlar. Mahkeme sonra karar veriyor bunların gidip gitmeyeceğine. Bazılarının çünkü ne bileyim bir davası vardır süre gelen falan. Ama buradaki insanlar buraya bir şekilde geliyorlar. E, mahkemeye çıkacağım diye iltica ediyorlar. Ondan sonra mahkemeye de çıkmıyorlar. Kaçıyorlar zaten beni kabul etmezler diye. Bir şekilde illegal olarak burada on yıldır yaşayan insanlarla tanıştım ben. Bir şekilde vergisini ödüyor. Hani e, bir şekilde ne diyeyim size ehliyetini almış ama on yıldır burada e, şey yapmış, kaçak olarak yaşıyor veya vizeyle gelmiş, vize süresi bitmiş, kalmış burada. Şimdi Trump özellikle arkadaşlar Biden döneminde gelen e, mültecileri bu e, bunları yakalayıp tek tek göndermek üzerine bir plan yapmış. İlk etaplarda suçluları yakalayacağım, göndereceğim dedi. Hani suç kaydı olan en ufak bir ne bileyim kavgadan, içkiden, şuradan bundan yakalanıp e, sicili kirlenmiş kişilere atacağım dedi. Ama şu an e, biraz dozajı arttırdı. İnanın sokaklarda insan e, New York'ta mesela geçen turist bir kadını, tabii tam bilmiyorum ama haberlerde öyle yazdı. Şilili bir kadın kızıyla beraber yürürken kadını alıyorlar. E, kadın İngilizce bilmiyor. Anlatıyor işte böyle bir çocuğum var yapmayın etmeyin falan diyor ama kadını alıyorlar. Çocuğu da ağlıyor kenarda. Kadın meğersem turistmiş. Yani hiç dinlemeden, buradaki polislerde öyle bir şey var. Seni mesela tutar, adam götürür, direkt kodese atar. Der ki be kardeşim benim işim yakalamak, sen derdini e, mahkemede anlatırsın der. Hemen mahkemeye orada yirmi dört saat içerisinde bir mahkemeye çıkarsın. Orada size bir avukat veriyorlar işte. O avukatı anlatıyorsunuz böyle böyle. Avukat da söylüyor. Ondan sonra sizi e, serbest bırakıyorlar genelde. Ama bunların durumu işte e, kağıdı yoktur, küreği yoktur falan. Belirli bir e, alıp bunları aslında kayıt ediyor. Bir bakıma millet burada Trump'ı o yüzden de seçti arkadaşlar. Trump geldi dedi ki ben dedi böyle böyle yapacağım dedi. Millet de oy verdi. E, adam da kurallarına uygun bir şekilde e, yapmaya çalıştı. Olmadı. Şimdi kuralsız bir şekilde, yani en kolay şekilde insanları e, sağdan soldan yoldan toparlıyor. Yani ben Long Island'da yaşıyorum. Burada bile e, olaylar çok büyüdü. E, insanları sokaktan topladıkları yerel videolar geliyor bana. Mesela bugün yine Long Island Bellport'ta birisinin evine baskın yapmışlar saat sekizde. E, bunlar şu an çok insanları, buradakileri çok e, ne diyeyim size tedirgin ediyor. Ve yani burada e, özellikle e, restoran sektöründe e, çalışan, böyle construction sektöründe çalışan, e, yani bu tadilat, tamirat işlerinde çalışan, pis işlerde çalışan herkes burada arkadaşlar göçmen.
Ya Amerika'nın hepsi göçmen zaten ama gerçekten Amerikalı olanlar, Amerika'da doğup Amerika'da büyüyenler e, bu işleri yapmıyorlar arkadaşlar. Bu işleri işte benim gibi yurt dışından gelenler, e, belirli bir e, buradaki eğitimi geçerli olmayan insanlar bu işlere yöneliyor. Sonra bu işlerde uzman oluyor, usta oluyor. Bir şekilde parasını kazanıp bu işleri yapıyor. İşte bunları yakaladıkları zaman da e, bu özellikle işte restorandır, construction'dır, tamir, mamir işleri falan burada sekteye uğrayacak. Bakalım daha ne kadar devam edecekler. Belirli bir şeyden sonra ben yavaşlayacaklarını zannediyorum. Çünkü dün bir video izledim. Ee, insanları şeyde çalışırken, tarlada çalışırken gidip yakalıyorlar. Yani tarlada çalışan çiftçinin tuttuğu, e, bizim Türkiye'de hani öyle marabalar vardır ya, burada da öyle tarlada çalışan elemanlar var. Onları koşup orada yakalıp hemen e, sorguluyorlar, işte atıyorlar içeriye falan filan. Sonra Trump dedi ki ya dedi bizde burada yirmi senedir çalışan çiftçiler var, onlara dokunmamamız lazım falan filan diye bir ufaktan geri adım attı. Bakalım neler olacak. Yani çok sert bir müdahale var şu an burada. <clears throat> Özellikle göçmenlere, kayıtsız göçmenlere karşı. Yani öyle bir şey ki insanları direkt yakalıyorlar. Hiç benim kaydım var, kuydum var, kimliğim var. Yani ben de burada mesela beni bile yakala-, yakalayabilirler yani. Burada sonuçta e, tipik bir Amerikalıya benzemiyorum. Ama e, yakalasalar ya kardeşim ben Amerikalıyım desem e, git mahkemede anlatırsın bile diyebilirler. Buradaki polisler öyle. Sus diyor, konuşma diyor. Ellerini hemen arkadan bağlıyorlar falan böyle. Geçen dün görmüşsünüzdür, haberlere çıktı. Bir tane Los Angeles'ta olaylar oldu biliyorsunuz. Ee, karıştı orada çok İspanyol, çok kökenli orada İspanyol kökenli, Meksika kökenli, işte Latin kökenli. Adam orada senatör, demokrat bir senatör. Böyle yapamazsınız, haksızsınız falan derken senatörü bile adamlar derdest edip e, kelepçelediler. Yani Amerika tarihinde görülmemiş olaylar bunlar. Biliyorsunuz Trump e, seçilmeden önce Amerikan meclisini basmıştı buradaki bazı e, vandallar, cumhuriyetçiler. E, Trump da onlara yardım, işte emir verdi gibisinden diye yargılanmıştı. Yargıdan e, ceza aldı. Ceza almasına rağmen başkan seçildi. E, şimdi de yani bu adam başkan, her istediğini yapıyor. Yaptırabiliyor. Kimse de karışamıyor. E, buradaki insanlara diyeceğim e, çok dikkatli olmaları, e, bir her zaman bir A planları, B planlarının olmalarını, e, ceplerinde bir şey bulundurmalarını rica ediyorum. Hemen şöyle söyleyeyim, sizi tutladığınızda hiçbir şey yanınıza alamazsınız. O yüzden cüzdanınızda işte kimliğiniz olsun, telefon numaraları falan alın yanınıza arayacağınız, çünkü size orada telefon hakkı veriyorlar. E, arayabileceğiniz kişiler olsun, cep telefonları. Çünkü artık kafamızda tutamıyoruz cep telefonlarını.
E, yüz dolardan fazla para olmasın cüzdanınızda taşıyorsanız, onlara el koyuyorlar. Sonra geri veriyorlar ama e, yanınızda yüz dolardan fazla para olmasın. E, bu şekilde kendinizi her zaman burada mültecilere, e, ilticacılara şeyimdir. Böyle yapmalarını öneriyorum. Biraz daha dikkatli olsunlar. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. on dakika oldu. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.